Şimdi sizlere kalem açmasını göstereceğim arkadaşlar. Biraz önce kalemimizin tepesini kestik. Alt ucundan da şöyle bir alalım. Çünkü kalemde yaş dokuyu bulmanız gerekiyor. Daha önce kestiyseniz. Bunu testeremizde 8-10 santim. Burası da şöyle gözün oraya gelsin. Şimdi biraz da düz olması gerekiyor keseceğimiz yer. MS02. Daha önceki isimlendirdiğimiz bıçakların şu anda yeni isimler verdik. Bunu da mstarim.com sitemizde güncel isimleriyle bulabilirsiniz arkadaşlar. Niye testereyle kesiyoruz? Şimdi testereyle kestiğimiz zaman karşısına taktığımız zaman rahatlıkla açabiliyoruz arkadaşlar. Eğer öyle açmazsanız şimdi buraya keserken elinize bıçak gelebilir arkadaşlar. Çünkü kalem açması biraz sıkıntılı. Bu kalemleri daha önce kestiğim için biraz da sendi. Ama bıçaklarımız keskin olduğu için çok tatlı bir açması var. Bu şekilde açıyoruz. Kestik. Böyle aldık. Ondan sonra kenarlarını da eğer ıskarpelalı aşı yapıyorsak böyle alıyoruz. Iskarpelalı aşı yapmıyor da tek çizikli aşı yapıyorsak veya yanaştırma aşı yapıyorsak kabuğu hiç böyle zarar vermeden çok rahat alıyoruz arkadaşlar. mstarim.com sitemde her türlü aşı malzemeleri, budama malzemeleri, akülü budama makasları, testereler bulabileceğiniz tek adres arkadaşlar. Anlaşmalı olduğumuz kargo ile Türkiye'nin her yerine gönderiyoruz. Bir gün içinde teslim oluyor. Bu da KT6 aşı budama makasımız. Arkadaşlar buna çok yoğun talep var. Neden? Çünkü çok güzel ve çok tatlı bir kesimi var. Şöyle daha kalınlarını da göstereyim. Şimdi bunları biz denemeden satmıyoruz arkadaşlar ürünleri. Çünkü müşteri memnuniyeti bizim için her zaman ön planda. Görüldüğü gibi çok güzel ve pürüzsüz bir şekilde kesiyor. Çünkü şöyle bir şey de var. Belki aklınıza şu gelir. Ceviz tabii kolay. Ceviz kolay ama arkadaşlar bu cevizler keseli bir ay oldu ve dışarıda duruyor. Açıkta durduğu için bunlar artık kuruma moduna geçti. Sen de iyice. O yüzden hiç bak duymadan çok rahatlıkla kesebiliyoruz. Görüldüğü gibi ince şeyde bile kesiyor ve hiçbir kabuğa zarar vermiyor. Yani şimdi eğer bunun kesimi böyle olmasaydı bakın kabuğu zedelerdi arkadaşlar. Çok ince 2 milim veya 3 milim bir kalınlık diyelim. 2 milim bile yok. Ve hiçbir tane bozulma yok arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. MS Tarım takipte kalın. MS Tarım YouTube kanalıma da abone olmayı unutmayın.